Videoyu açtık mı? Şu an açabiliriz bence. Herkese yeni bir videoyla daha tekrardan selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Pelin Köysüren. Bu tiple videoyu aç. Normalde evet böyle hazırlanarak falan açıyoruz bazen ama şu an böyle spontane bir gün yaşıyorum. Şu an inanılmaz bir yağmur yağıyor. Sesi zaten duyuyorsunuzdur. Sabah hemen kahvaltımı ettim ve direkt kendimi dışarı attım. İlk olarak Çağlarsoy'a geldim. Şöyle bir sebzem eksikti. Yani domates salatalığım eksikti. Domates, salatalık, havuç ve kabak aldım. Diğer sebzeleri almadım çünkü evde olanları bir tık daha bitirmem gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de onları almadım. Umarım hepiniz için çok güzel bir gün olur. Çok güzel bir video olur diyorum. Kış gelmedi gelmedi dedi. Yine bence gelmedi. Sadece yağmur yağıyor. Hava böyle ince ceketle çıkacak kadar içimde de mesela kısa kollu var. Gayet normal. Şimdi bu yağmuru dışarı çıkma amacım günlük süt almak. Süt alacağım ve yoğurt mayalayacağım. Hazır evdeyim, yoğunluk bitti. Ev yoğurdu bu kadar sağlıklıyken dedim ki yani neden yapmıyorum. O yüzden de direkt böyle yoğurt almaya çıktım. Kameramın görüntü kalitesinin düzeldiğini düşünüyorum. Düzelmeyen kısımlarda kamerayı bir tamire göndermem gerekiyor. Ama on beş yirmi gün rahat kameramız olmuyor. Ama ben tabii ki de durmadım ve kameraya bir şey olur diye yanıma hep küçük kameramı aldım. Eğer hani bir şey olursa bununla devam ederim diye düşünüyorum. Ve halledeceğiz bu sorunu da. Bir kere daha böyle bir sorun yaşamıştım. Kendi kendine düzelmişti. Umarım düzelir. Çok yağmur var. Dikkatli bir şekilde önce markete geldim. Şimdi mandıraya gideceğim. Bir süt alacağım. Günlük süt, taze, güzel. Onun da markaları varmış bu arada. Yani güzel süt almak gerekiyormuş. Çünkü ben önce kaymak yapacağım, sonra yoğurt yapacağım. Yani iki gün sürecek bizim bu yoğurt maceram. Reel'a da çekeceğim. Detaylı tarif. Benim annem, anneannem, teyzemler hiçbiri hazır yoğurt yemez. O yüzden de böyle onlardan artık gördüğüm kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla ben de yapacağım. Sizinle beraber yapalım istedim bunu da. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi gidiyoruz. Kolay gelsin. Günlük süt var mıydı abla? Hoş bulduk.
Vallahi bitti canım. Dün geldi hemen de bitti.
Vallahi.
Vallahi sipariş üzerine vardım şey yaptım.
Hmm, o zaman şey.
Yarın geleceğim.
Ve aranan sütü sonunda buldum. İlk denemem olduğu için arkadaşlar üç litre aldım. Normalde gittiğim yufkacıda yoktu. Sonra ben de başka bir şarküteri bulunca oraya girdim. Teyze de çok tatlıydı. Bana tarifini falan verdi. Bir de mayalamam için şöyle kendi yaptığı yoğurtlardan verdi. Elvan bugün siparişleri var. Benim bugün yoğurt ve kaymak yapasım var. Bakalım, aldım, toparladım. Şimdi eve dönüyorum. Ve eve geldim. Şimdi poşetleri şuraya bıraktım. Zaten böyle bozulacak şeyler yok. Birazdan yerleştireceğim. Şimdi E altmış iki <laughs> ekranda değişik şeyler yanıyor. Anlamıyorum. Neyse. Şimdi hemen sütle başlayacağım. Şöyle bir tencere çıkaracağım. Çünkü sütün büyük olması lazım. Ben de üç litre süt aldım. Bakalım ilk bugün kaymağını yapacağım. Daha sonra ne zaman? Yarın da yoğurdunu yapacağım.
Şimdi bunun altını orta ateşte, elektrikli ocakta bir altıda yedide açıp karıştıra karıştıra güzel bir kaynatacağım. Evet, şimdi sütü full böyle sürekli karıştıra karıştıra kaynatacağım. O esnada da kendime bir kahve yapacağım. Ben ilk kaymağını çıkarmak istediğim için yoğurdu bu arada bugün yapmayacağım. Şimdi işleyişimiz de şöyle gidecek. Sütü kaynatacağım. Bir altı yedi dakika kaynayacak. Ondan sonra beklemeye alacağım. Yarına kadar buzdolabında kalacak. Sonra böyle hop kaymağını keseceğiz. Sonra yoğurdu mayalayacağız. O yüzden onlar da böyle sırayla kafanız karışmasın. Şimdi bu kaynıyor. Bunun altına beşe aldım. Bir beş altı dakika kadar böyle kaynayıp ondan sonra kenara alacakmışız kaymak için. Bir yandan da şöyle Elvan kuru baklava istemişti. Onun malzemelerini hazırlayacağım. Evet, şimdi bu burada böyle birazcık bekleyecek. Hatta birazcık değil, soğuyana kadar bekleyecek. Ondan sonra böyle dikkatli bir şekilde dolaba kaldıracağız. Yoğurt yarın. Ben de şuradan malzemeleri hazırlıyorum kuru baklava için. Şöyle iki su bardağı tahin koyacağım. Bir su bardağı şeker ve şöyle bir su bardağı da çekilmiş ceviz. Şöyle tüm malzemeleri karıştırdım. Zaten ölçüleri de yine Instagram'a Reel olarak çektim. Şimdi şunu sereceğim. İki yufkanın üzerine bir sos, sonra bir daha sos, üçle katlayıp saracağım.
Şunları şöyle dolaba koydum. Birazdan pişireceğim. Bugün böyle mutfaktan çıkamadığımız bir gün oluyor. Şimdi kuru pat Allah. Kuru patlıcan dolması yapacağım. Orada kuru patlıcanlar haşlanıyor. Burada böyle kıyma, baharatlar, zeytinyağı, nar ekşisi, soğan var. Bir de içerisine şöyle pirinç koyacağım. İlk defa denediğim için çok tarif vermiyorum. Direkt böyle hani duruma göre tarif olursa deneriz. Şimdi şunlar birazcık yumuşasın. Soğuk suya alacağım.
Ve gel. Evet arkadaşlar, büyük kamera arıza kodunu artık an itibariyle verdi. Şimdi Sony'yi arayacağım ve diyeceğim ki neden böyle bir kod. Minik kamerama geçtim. Bu kamerayı da çok seviyorum zaten. Görüntü kalitesi ve ses kalitesi gayet iyi. Ama ne kadar aylarca biz bununla vlog çektik. Yazın birçok vlogumu bu kameradan yaptım. Şimdi mutfak toparlandı. Ben unuttum tabii, şurada oturdum. Bu arada son dolmayı yaptıktan sonra bir dışarı çıktım geldim ama dolmayı hiçbir şekilde pişirmedim. Göstereceğim. Şöyle şimdi daha yeni ocağa koyuyorum. Biz zaten az yaptık iki kişi olduğumuz için şu yırtıkları da üstüne koydum. Ben çok severim. Kabak ve kuru patlıcan. Şimdi bunun üzerinden yağ gezdireceğim. Nar ekşisi dökeceğim. Ondan sonra da pişireceğim. Şimdi şöyle birazcık sıvı yağ gezdireceğim. İçerisine zeytinyağı koymuş. Yeterli. Birazcık nar ekşisi gezdireceğim. Tabağı kapatıp üzerine su koyacağım. Bu kadar yeterli. Altını da böyle en yüksekte değil altı yedi gibi açacağım. Yani bu dolmada önemli olan bence ekşili olması. Zaten o yüzden içine bol sumak ve nar ekşisi koydum. Şimdi bir de tahinli kuru baklavalarımı vereceğim. Bu arada tarifi eğer anlayamadıysanız detaylı tarifini Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram'a reel olarak çek. Hatta bunlar pişerken ben de onu editleyeyim diyorum. Şimdi fırınımı açtım. Onları koyayım, geliyorum. Ben de yoğurdunu hazırlayacağım. Zaten başka bir şey yapmayacağım. Ekmek, dolma, yoğurt bence en güzeli. Ve soframız hazır. Bugün böyle bir sofra tercih ettim. Bakın tahinli baklavalar oldu ve içerisine bakın. Çok güzel duruyor. Bunun detaylı tarifini izleyin. Birazdan da yeriz. Çok sıcak ama yerken dikkat etmek gerekiyor. Burada da kuru patlıcan dolması oldu. Şimdi altını kapattım. Üzerindeki tabağı aldım. Sıcağını da bekletiyorum. Elvan da zaten gelmek üzeredir. Hatta hah, yok gelmemiş daha. Şimdi yağlı kağıdım olmadığı için tepsimiz birazcık pislendi, pislendi. O yüzden böyle suda kalsın. Onu bekliyorum. Gelsin, yemek yiyeceğiz.
Gerçekten bence sofra çok güzel oldu. Kuru patlıcana bak, şöyle baktım.
<laughs> O ne lan?
Bu şey, <laughs> kameram bozuldu diğeri artık. Çünkü ne oldu biliyor musun?
Diğeri gitti mi?
Diyor.
Ben yani.
Oh, çok acıktım.
İlk dediğim şey neydi sana? Lensi gitmiş onu dedim.
Tam oydu sorun. Çekimlerimi bile sen gelmeden önce yaptım, çok aç gelebileceğini düşündüğüm için.
Tamam.
Çok sıcaktır, dikkat et. Kabak. Bu daha güzel bence. Verebilirim istiyorsan.
Tadı var ya. Hayatımda yediğim sıralamalarda olman tadı.
Vallahi.
Evet, patlıcan için öyle, şimdi kabak deniyorum.
Bir tık e, tuz dök ama bence. Bana tuzsuz geldi dışı.
Çok iyi.
Diri birazcık. Sen öyle seviyorsun gerçi içini.
Mükemmel.
Hmm.
Mükemmel.
Ay çok sevindim Elo.
Eline sağlık.
Uğraştım. En son pişirmeyi unuttum. <laughs>
Söyleyeceğim tek bir kelime bile yok. Şunu şu şöyle olsun diye bir şey yok. Pek müthiş.
O kadar.
Eline sağlık.
Afiyet bal şekeri olsun. Börek mörek yapacaktım yanına, sonra hiçbir şey yapmadım.
Hmm, müthiş. Ben onu yerim.
Neyse. Bu arada gerçekten çok güzelmiş. Çok beğendi. Gördünüz. Duydunuz. Ee, biber sevmiyorum. Sen biber seviyor musun bilmiyorum ama ben biber sevmiyorum. Şimdi yemeğimizi yedik. Üst kata gel. Pijamalarımı falan giydim. Sonra canım bir kek çekti, sufle çekti. Yani zaten üç gündür falan çekiyordu. Normalde bunu da söylemiş olayım. Ben geceleri yani evet tatlı falan çok seviyorum ama geceleri yememeye dikkat ediyorum. Yani benim de denge olayım o şekilde. Instagram'dan bir yorum okudum. Hatta sadece bir tane yorum okudum. Bu gidişle şeker hastası olacaksın gibi bir şey. Arkadaşlar şey, ben hani geceleri yemiyorum. Gündüz yiyorum. Onu da yaktığıma güvendiğim için yiyorumdur. Zaten her şeyimi paylaşıyorum. Paylaşmadığım dışında da bir şey yemiyorum. <laughs> Neyse bunları konuş. Ben kendi suflemi bitirdim.
Başladı mı?
Bu Elvan'ınki. Tabii ki de indi. Harika bir sufle oldu. İçine gireceğim. <laughs> Ki de burada.
Sufle tarifimiz var YouTube'da, açıp bakabilirsiniz.
<laughs> Gerçekten var. Sufle tarifi bulamadım. Çok hızlı yapacaktım. Çünkü saat de geçsin istemedim. En azından saat dokuz buçuk, saat şu an on, dokuz buçukta falan yiyelim diye. Kendi sufle tarifimi açtım ve gerçekten oradan yaptım sufleyi. Bir de bir önceki vlogu editledim. Editlerken de gördüm ki kamera hiçbir şekilde düzelmemiş. O kamerayı zaten kaldırdım. Bugün küçük kameraya geçtim biliyorsunuz. O kamerayı da servise götüreceğim ya yarın. Önce bir Sony'yi arayacağım. Telefonla halledilmeyecek bir şeyse servise gidecek. Ama bu benim motivasyonumu çok kırdı. Yani kahvemi alayım. Gerçekten motivasyonumu çok kırdı. Ben de emin değilim ama vlogları haftada bire falan düşürmeyi düşünüyorum.
Bakalım mı? Uçalım hadi.
Burada ses oldu, o yüzden burada konuşayım. Vlogları haftada bire falan düşürmeyi düşünüyorum. Yani emin olmamakla beraber gerçekten üzülmeye başlıyorum. Hatta Neyse bakacağız artık ya da birazcık akışına bırakacağız. Çok da kasmayacağız. Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Şu an e, kafam bu konularla alakalı birazcık karışık. Hani daha size belli olmadan da bir yorum yapmak istemiyorum. <laughs> Tabii ki de YouTube'u bırakmayacağım bu arada. Sadece günlerimi azaltsam falan diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Azaltmayı da düşünmüyorum. Of bilmiyorum, çok karışığım. Her gün de YouTube'da olduğum için benim sürekli bu kafa karışıklıklarıma şahit oluyorsunuz. Neyse sonuç olarak böyle bir edit yapacağım. Ondan sonra sabah kalkacağım. Yoğurdumuzu yapacağız. Sütten bir kaymak çıkacak bence. Dolaba kaldırdım. Yani direkt ocaktan almıştık en son sizinle beraber. Çektim galiba. Ocaktan aldım. Daha sonra onu dolaba kaldırdım ılıyınca. Hiç dokunmuyorsunuz. Çok dikkatli bir şekilde dolaba kaldırıyorsunuz. Yarın kaymağını göreceğiz. Yarın kaymağını gördükten sonra da mayalanma işlemini yapacağız. Bakalım, umarım yoğurdumuz tutar, kaymağımız tutar. İlk defa bir yerden aldım. Yani annem normalde İzmir'den hep bildiği yerden alıyor ama ben Antalya'da bir yer bilmediğim için hani denk geldi ve rastgele bir yerden aldım. Umarım güzel olur yani. Benim için bir on saat sonra, sizin için hemen yarın. Artık edit de yapmayacağım zaten, gözlerim yoruldu. Sabah görüşürüz. Nurlu bir sabahtan herkese günaydın. Şimdi kahvemi aldım. Kahvaltı etmeye zamanım kalmadı. Çünkü normalde Gülcan anneye almıştım pedikür randevusu ama o gidemeyecekmiş. O yüzden ben de dedim ki onun randevusuna ben gideyim. Zaten ihtiyacım vardı bir manikür, pedikür. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Size de söylemiş olayım. Şimdi aynısını Instagram'a da söyleyeceğim. Bu kamerada arabada gitme şansım yok yalnız. <laughs> Bana mesela çok soruyorsunuz. Pelona lazere nereye gidiyorsun? İşte tırnağa nereye gidiyorsun? Bana göre bunlar da çok önemli olduğu için yani şöyle. Sonuçta bunlar da sağlık. Yani bir tırnak, bir lazer gerçekten çok önemli. Ya ben tam emin değilimdir <laughs> gittiğim yerde. O an ben de deneme aşamasındayımdır. Zaten hani bunun reklamı falan yok. Ee, size sadece öneri olsun diye. Çünkü ben Antalya'da ilk geldiğimde Antalya'ya üç yıl boyu, yani üç yıldır buradayım. Bir yıl, iki yıl o kadar zorlandım ki kendime lazerci bulana kadar kaç tane yer değiştirdim. Tırnak kaç tane yer değiştirdim. O yüzden bunlar da benim böyle çok zorlandığım konulardı. O yüzden hani siz de böyle zorlanın istemiyorum <laughs> açıkçası. Ama bir yandan da ben de tam emin olmadığım yerleri paylaşmıyorum. Bu konuya açıklık getireyim. Neyse şu an pedikür randevuma gidiyorum. İadem var. Gidebilirsem gideceğim ama gidemezsem de artık bilmiyorum. Ya bu hava tam eve dönülüp yoğurduna devam etmelik hava. Yoğurdumu yapıp ertesi <laughs> günde Yemelik hava. Bakın ne kadar karanlık. O yüzden yoğurdum bekliyor, kaymağım bekliyor. Kaymak nasıl oldu aşırı merak ediyorum. Eve gelince güzel bir kahvaltı ederiz. Bu kahve tutar şimdi ben. Görüşürüz. Biliyorsunuz artık kalıcı oje yaptırmıyorum. O yüzden böyle minik bir törpüyle güne devam ediyoruz. Şimdi peynir almaya geldim. Merhaba, kolay gelsin. Bir poşet lor alacağım. Bir de güzel bir beyaz peynir almak istiyorum ya. Lor mu? Ha, yeter. Ha, olur. Küçük olursa olur. Ya da ikiye bölebiliyorsanız yarım kalıp daha iyi olur bana. Hatta bir de güzel bir tulum peyniri alayım. Mantarını ilk defa gördüm. Başka bir şey buradan şu anlık yok. Bakalım başka ihtiyacımız.
Hoş geldiniz.
Şu kuymak peynirinden alıp kuymak mı yapsak acaba ya? Çok severim. Her gün oluyor mu? Jersey günlük süt.
Olur. Aynen.
Ya kaymağı çok iyi çıkıyor dediler de şimdi bir tane aldım, olmadı iki güne uğrar onu da alırım.
Kesinlikle öyle. Hatta şöyle bile diyebilirsiniz. Hani biz burada normalde kahvaltılık kaymak satıyoruz ya.
Hı hı.
Üstünden çıkanı gidip de buradan almaya kalksanız zaten karşılamış oluyorsunuz.
İşte onu aradım dün, bulamadım. Keşke buraya gelseydim ya. Jersey sütü aradım.
Buraya gelin gelin. Tamam, herhangi bir işe ihtiyacınız olduğu zaman arayın. Emin.
Peynirlerimi aldım. Sütü de burada buldum. Çok sevindim. En azından nerede olduğunu biliyorum. Neyse artık evdeki sütümüz olduktan sonra bir de bu sütü deneriz ama bence evdeki süt de çok iyi. Kaymağı ba- bayağı bol duruyordu. Şimdi hemen eve gidiyorum. Kaymağını çıkaralım. Güzel bir kahvaltı edelim. Geldim. Taze aldığım peynirler, hemen bir yumurta yaptım ama az <laughs> kaymak ve koca bir dilim ekmek yiyeceğim. Çünkü çok iyi duruyor. Yani böyle taş gibi duruyor ve şöyle katladım. Bayağı da kalın oldu. Şimdi yiyeceğim. Bunları bir yiyeyim. Ondan sonra da zaten yoğurdu yaparız.
Ve yoğurtları mayaladım arkadaşlar. Şimdi kahvaltı ettikten sonra hemen mayaladım. Fırının içine koydum. Bir saat bir kırk beş dakikada durdular. Şimdi kapattım. Telefona geçtim bu arada. Böyle bir üç dört saat, yani akşam uyuyana kadar da bir üç saat falan herhalde fırının içinde durur. Ondan sonra da buzdolabına kaldıracağım. Şimdi hemen üzerime bir sivit geçirdim. Rujumu <laughs> tazeledim. Spora gidiyorum. Kameranın S D kartı dolmuş küçük olanın. O yüzden hani şu sahneleri telefondan çekeyim diye düşündüm. Spora geçiyoruz. Zor olacak ama bilmiyorum. Elvan çok iptal edelim dedi. Zorla dedim ki etme. Bir kere ipin ucu kaçınca hep kaçıyor çünkü. İnşallah bakalım güzel olur. Yoğurdun da bu arada tarifini şöyle detaylıca Instagram'dan paylaştım. O yüzden istediğiniz an Instagram'dan bakabilirsiniz. Buradan hani iki yandan aynı şekilde detaylı paylaşmak çok, çok yorucu oluyor. O yüzden Instagram'dan detaylı şekilde böyle en ince tarifine kadar var. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi size en son hem sizinle beraber bir hazırlık yapayım dedim hem de size en son olanları anlatayım dedim. Kamera geniş açıda bir özelliği var mı acaba, yoksa bu kamera her zaman mı böyle çekiyor? Neyse, kamera konularında <laughs> sıkıntılar yaşıyorum bu aralar. Bunu biliyorsunuz. Şimdi sizinle en son yoğurt yapmıştık ve gerçekten çok da güzel olmuştu. Hem size o yoğurdu göstereyim istiyorum. Detaylı tarifi Instagram'a bıraktım. Zaten söylemiştim. Instagram'a bırakacağım için buradan aşırı detay yapmadım. Taş gibi bir yoğurt oldu. üç yemek kaşığı yoğurt mayası kullandım. Bir yandan da kendime meyve hazırlayacağım. Şöyle şunları. Öncelikle ne kadar çok yoğurt çıktığını ve böyle uzun süre dayandığını biliyorsunuz. Instagram'da da bunu gösterdim. Bildiğimiz şöyle taş gibi bir yoğurt çıktı. Bu arada bu yoğurdun üzerinden bir gün mü geçti, iki gün mü geçti bilmiyorum tam olarak ama bir gün geçti, tam bir gün. Çünkü tam o an çekim yapamadım. Dokusuna bakın, kıvamına bakın. Yani bildiğimiz taş gibi yoğurt. Alınırken de şöyle bildiğimiz net net alınıyor yani ve çok sağlıklı ev yoğurdu. Tadını mesela soranlar olmuş. Pelin tarifini yapacağım, ekşi mi falan diye. Hiçbir türlü ekşi değil ve tadı gerçekten çok güzel. Anda da çok güzel bu arada. Bu yoğurtla kendime granola hazırlamayı da çok seviyorum. Çünkü tadı hem çok lezzetli hem çok sağlıklı oluyor. Bu arada bugün günlerden pazar. Evet, yoğurt meselemiz de bu şekildeydi. Şimdi Elo ile bize kahve hazırlayacağım. Bir meyve tabağı yapacağım. Ondan sonra ne yapacağız? Yukarıda birazcık televizyon keyif. Beraber konuşalım. Yani biliyorum bu videoda birazcık böyle e, akış kaçtı. Kameralarda yaşadığım sıkıntılardan dolayı o yüzden videonun bütünlüğünü sağlayamadım. Bu arada mandalina ne kadar güzelmiş. Ara ara da böyle şeyler olur. Yani ara verdim. O yoğurdun mesela son kasesi ve içimden şey diyorum hani bitmeden direkt size göstereyim yani yoğurdu. Diyorum kahvaltıdan geldik ama bir doymadım yani. Öyle bütünlüğümüz birazcık kaçmış olabilir ama toparlarız. Hiç sorun değil. Şunları bir halledeyim şöyle.
Böyleli bir tabak oldu. Buraya meyve kestim. Kahveler. Bunlar dünden kalan böyle kek, misafirlerim vardı. Instagram'dan detaylı gösterdim. Videolara çekmedim. Bir de böyle börek, atıştırmalık, tuzlu bir şeyler. Havalardan dolayı sanırım benim gerçekten aşırı iştahım açık. Yani bana diyeceksiniz ne Pelin nerene yiyorsun, biz senin kadar yesek falan. Bu dönem şeyim hani artık gece yemeği ben hiç yemezdim. Bu dönem gece yediğim yemeğe de takılmıyorum. Ne canım istiyorsa onu yiyorum. Çünkü öyle bir dönemdeyim. Bunu kabul etmek lazım. Tabii bana enerji olarak da bence geri dönüyor zaten bu yaptıklarım. Bu videodaki kopukluk için kusura bakmayın diyorum. Videoyu kapatmaya gelmiştim zaten. Yoğurdu gösterdim. Detaylar için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.